Sanal mağazalarda alışverişe yani bir satıcı olarak girmekte de sıkıntı yok değil mi hocam? Çünkü satış yapan kişi o kurumla anlaşıyor. Mesela sanal mağazayla anlaşma yapıyor. İşte diyor her sattığımdan da %2,5, %3 sana veririm diyor. Geri kalanı benim hesabıma yollarsın diyor.
Şimdi şöyle söyleyeyim, bu sanal mağazaları bir pazar gibi düşünebiliriz. Yani mücessem bir pazar gibi, adam pazar sahibidir, bir alanı vardır.
Hmm.
Hani bu fuarlar yapılıyorlar ya, fuarcıyla anlaşırsın, sen reyonunu kurarsın, reyonunda satış yaparsın.
Evet.
Ya ona aylık bir ücret verirsin veya fuarlık bir ücret, yani sezonluk bir ücret verirsin veya satıştan komisyon verirsin. Bu artık örfe göre değişebilir. Dolayısıyla böyle sanal mağazaların bu tip firmalarla anlaşma yaparak orada ürünlerini pazarlamasında bir mahsur gelen anlamıyla yok. Ancak bunların kendi arasındaki sözleşmeler önemlidir. Yani bu sözleşmelerin bildiğimiz kadarıyla camit olmadığını, farklılık arz ettiğini bilmekteyiz.
Hmm.
O yüzden bu konuda genelleme yine yapmayalım. Yani teoride evet caizdir ama pratikte acaba nasıl bir anlaşma yapıyorlar kendi aralarında?
Evet.
Burada her bir kurumun kendine özel, şahsına munhasır olarak fetva sormasını tavsiye ederiz.
O sözleşmeyi de göndererek evet.
Sözleşme nasıldır, ki aralarındaki anlaşma nasıl olacaktır? Bu anlaşmaya göre akit şekillenecektir çünkü. Ama yani genel olarak baktığımız zaman, yani kaba taslak baktığımız zaman olabilir. Pazar sahibinin pazarı var. Gidiyorsunuz orada ürününüzü satıyorsunuz. Sattığınız üründen ona komisyon veriyorsunuz. Günümüzde de buna dair örf olması hasebiyle bu fıkhen teoride caizdir. Ama dediğimiz gibi pratikte sözleşmeleri görmek elzemdir.
Evet.
Ama sual onunla alakalı değildi zaten.
Değil.
Sual müşterilere yönelikti.
Hı hı. Evet.
Müşterilerin de ekstra olarak hediye kuponunu bedel karşılığında satın almasına yönelikti ki bunun caiz olmadığını söylüyoruz.
Evet hocam.